Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu şekilde videolarımın devamı için kanalıma abone olup bildirimleri böyle açıp <laughs> ding dong sonra like atıp hatta bir de yorum yaparsanız çok memnun kalırım.
Ding dong. Evet.
Şimdi bugün sizlere arkadaşlar taş kaktüs. Taş kaktüsle ilgili bir video çekeceğim. Toprak değişimi, saksı değişimi yapacağız. Bu bana ilk geldiğinde ölmek üzereydi. Sevgili arkadaşım Zeynep almış. Çok da severek almış. O genelde özel çiçekleri alıyor. Çok da seviyor aslında. Ama bana öldüğü zaman da çok üzülüyor. Çok kötü bir durumdaydı bana geldiğinde. Geçen geldi ki bak buradan tekrar tekrar yeni yeni yavru vermeye başladı. Hatta şu iki tanesi vardı. Bulabilirsem ilk zamanki videoları var. Onları bulup sizinle paylaşacağım bu videoda.
Anne ben onu kalp gibi yapıyor düşünüyordum.
Yok, bir tane de kalp olarak veren çiçeğim var, o başka.
Ha evet, bir tane de kalp verdi.
O başka anneciğim.
Tamam.
Şimdi bu çiçeğimizi saksısını değiştireceğiz. Hatta yanına da bir sukulent yapraktan ekmiştim. Bebek sukulentimiz bakın olmuş.
Bu çok tatlı.
Bunu da hemen başka saksıya alırız. Burada yine bir tane daha başka bir kaktüs, bebek kaktüs var.
Elin acımıyor mu anne?
Yok, bu batmıyor anneciğim. Öbür büyüklerden sonra artık bunlar acıtmıyorlar. Şimdi böyle incitmeden şu şekilde. Aslında toprağı çok kötü değil ama saksısı küçük gelmeye başladı.
Evet.
Bana verdiğinde arkadaşımın hemen toprağını değiştirdim. Yeni çiçek aldığınızda mutlaka toprağını değiştirin arkadaşlar. Çünkü suni toprak kullanılıyor.
Suni.
Gerçek olmayan toprak o bitkiyi sarıyor, çok sıkıyor. Su aldığı zaman da genişleyen bir tür. Köklendiğini zannediyorsunuz. İşte çarşıdan aldığınız, aa bu ne kadar çok köklü diye düşünüyorsunuz. Halbuki değil. O çiçek, o toprak sardığı için kök gibi gözüküyor. Ben genellikle hemen yeni aldığım her çiçeği hemen toprağını değiştiriyorum arkadaşlar. İlk işim o oluyor.
Arkadaşlar böyle tamirci falan olur ya mesela bilgisayarı falan tamir ederler. Annem de işte çiçekleri tamir ediyor.
Evet, bana doktor hanım ne derdi? Çiçek doktoru.
<laughs>
Saniye Hanım, sen çiçek doktoru olmalısın. <laughs> Benim ismim o şekilde hitap ediyorlar hastanede. Çünkü çiçeğe hasta olan bütün arkadaşlarım bana getiriyor çiçeklerini. Genellikle iyileşiyor. Bazen tabii ki iyileşmeyen de oluyor ama genellikle iyileşiyor çiçekler.
Bu arada arkadaşlar biz bir Jenga oyunu oynamıştık canlı yayında. Birisini annem kazanmıştı, birisini de ben kazanmıştım. Birbirimize de kitap aldık biz. Onu da başka bir videoda çekeceğim arkadaşlar.
Evet.
Şu şekilde bakın kökünü saracak arkadaşlar. Şöyle yanlarına da bastıralım ellerimizle. Gördün mü anneciğim? Şuradan çekebiliyorsun değil mi?
Anne en merak ettiğim şey ne biliyor musun? Acaba burada kaç tane çiçek var?
Ne kuzum? Bir gün say.
Tamam.
Yani bir ara abim saymıştı.
Ben şimdiden saymaya başlayayım.
200 tane falan çiçek vardı anneciğim. Sadece burada merdivenleri bilmiyorum. Daha merdivenlerde de var.
Şaka mısın anne?
En az 200 tane burada var sadece. Abi saymıştı. Merak edip de.
Oo.
Şimdi şu lav taşlarından da kenarlarına ekleyeceğim arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar merak ettiğiniz bir şey olursa filan hemen yorumlara yazabilirsiniz. Biz onlara cevap vereceğiz.
Evet, çiçekler hakkında merak ettikleriniz, bakımları ile ilgili. Bu taş kaktüsümüz burayı çok sevdi. Sıcağı çok seviyor. Çok aşırı sulamayın kaktüslerinizi, sukulentlerinizi. Toprağı kurudukça sulayın arkadaşlar. Böyle bir çubuk yardımıyla ben bakıyorum. Şöyle bir toprağını kurcalıyorum. Aa, toprağı kurumuş, hemen su veriyorum. Yoksa su vermeyin. Olur mu? Çok fazla suladığınızda da çiçekleriniz ölür. Çok az suladığınızda da. O yüzden toprağı su istedikçe hemen can suyunu da ihmal etmiyorum.
Bu arada arkadaşlar siz çiçek bakmayı seviyor musunuz? Aşağı yorumlara yazın. Çok merak ettim.
Bakın çiçeğimiz ektik. Hazır. Sağlıcakla büyüsün. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Yeni bir videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz. Sıradaki videomuz hangi video olsun aşağıda da yazın. Görüşürüz. Size çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.